Merhaba sevgili çocuklar, matematik kampımızın 62. dersine hoş geldiniz. Bugünkü konumuz nokta, doğru, ışın ve doğru parçası çizme. Geçtiğimiz derste nokta, doğru, ışın ve doğru parçasını modeller üzerinde anlatmaya çalıştık. Nasıl çizildiklerini, nasıl adlandırıldıklarını ve dikkat etmemiz gereken birkaç ufak noktayı da bu dersimizde anlatacağız çocuklar. Noktaya bakalım. Nokta düz bir zemine şöyle bırakılan bir izdir çocuklar. Nasıl ki kalemin, kağıdın, insanların, hayvanların bir ismi varsa bu şekillerinde bir isimleri var. Bu noktanın ismini büyük harflerle gösteriyoruz çocuklar. A noktası şeklinde okunuyor. Şimdi de doğru ifadesini tanıyalım. Düz bir çizgi çiziyoruz. İki ucuna da ok koyuyoruz çocuklar. Buradaki oklar yönü gösteriyor. Bu yöne doğru çekildikçe uzayabildiğini ve diğer yöne doğru da çekildikçe uzayabildiğini anlatmaya çalışıyor. Burada şuna dikkat etmeliyiz çocuklar. Bu düz çizgiler yan olabildiği gibi dik ve eğik şekilde de olabilir. Yani yönlerinin ne tarafa olduğu önemli değil çocuklar. Her tarafa doğru bir düz çizgi çizilebilir. Sadece iki ucunun okla gösterilmiş olması gerekiyor. Doğru parçasına bakacak olursak çocuklar, burada farklı ifadeler görüyorum. Yine düz bir çizgi çizdikten sonra iki ucuna da ya nokta koyuyoruz çocuklar ya da çizgiyle belirtiyoruz. Buradaki nokta ve düz çizgi sınırlı olduğunu göstermektedir. Yani bu parçanın başı da belli, sonu da belli. Bunu noktayla da gösterebilir, düz bir çizgiyle de gösterebilir. Mantığını öğrenelim çocuklar. Yine yönleri de doğruda olduğu gibi herhangi bir yönde olabilir. Bakın eğik olabilir, yanlamasına olabilir, dik olabilir. Bunlara dikkat edelim. Evet, son şeklimiz de ışındı çocuklar. Işında ise düz bir çizgi çizdikten sonra başının belli olduğunu ama sonunu okla gösterdiğimizi görüyorum. Ok şeklin bu yöne doğru uzadıkça uzayabildiğini gösteriyordu. Ama diğer yön sınırlıydı. Yine doğru ve doğru parçasında olduğu gibi hangi yöne doğru uzadığının hiçbir önemi yoktur çocuklar. Bu sağa doğru da olabilir, sola doğru da uzayabilir, yukarıya doğru da uzayabilir, aşağıya doğru da uzayabilir ya da eğik bir çizgiyle herhangi bir yöne de uzayabilir. Hızlıca şu verilen modellerin isimlerini belirtelim çocuklar. Bu gördüğümüz şekil noktayı temsil ediyor. Bu gördüğümüz şekil Doğruyu temsil ediyor çünkü iki ucu da okla gösterilmişti. Bu gördüğümüz şekil ışını temsil ediyor çünkü bir tarafı sınırlı, diğer tarafı okla gösterilmiş. Yönü de fark etmiyordu. Herhangi bir yöne doğru uzayabilirdi. Ve bu şekilde yine doğruyu gösteriyor çocuklar. Çünkü iki ucunun okla gösterildiğini görüyorum. Burada iki ucunun sınırlı olduğunu görüyorum. Bu şeklinde doğru parçası olduğunu anlıyorum. Bir ucu sınırlı, diğer ucu okla gösteriliyorsa bu şekil bize ışını gösteriyor demekti. Düz bir zemine bırakılan iz nokta şeklinde isimlendiriliyordu. İki ucu da noktayla sınırlandırılmış. Buna da biz doğru parçası diyoruz çocuklar. Şöyle birkaç sorumuz var. Bunları da inceleyelim. Hangisi nokta modelidir çocuklar? Halının desenleri, gördüğünüz şu desenler, toplu iğnenin başı ve bilgisayarın şöyle ekranı. Burada noktayı temsil eden toplu iğne başıdır diyebiliriz çocuklar. İkinci sorumuzda yukarıda bir mahallenin krokisi çizilmiş. Evet, krokide market hangi nokta ile gösterilmiştir? Market gördüğünüz gibi şöyle bir nokta koyulmuş ve ismi C harfiyle gösterilmiş. Noktaların isimleri büyük harflerle gösteriliyor demiştik. Burada cevabımız C olacaktı. Aşağıdaki geometrik şekillerden hangisinin kenarındaki nokta sayısı fazladır? Hemen bakalım. 1, 2, 3 birim uzunluğunda. Yan kenarını sayalım. 1, 2, 3 birim uzunluğunda. Hızlıca karşısı da 3 birim, bunun karşısı da 3 birim diyebiliriz. Buraya bakalım. 1, 2 birim uzunluğunda. Uzun kenarına bakalım. 1, 2, 3 birim uzunluğunda. Karşısı da 3 birim. 2'nin karşısı da 2 birim uzunluğunda. Bir de C'ye bakalım. Şuradaki kenarı sayalım. 1, 2, 3 birim uzunluğunda. 1, 2, 3 birim uzunluğunda. 1, 2, 3 birim uzunluğunda. Şimdi bunları toplayalım çocuklar. 3, 6, 9, 12 birim uzunluğunda. 2, 3 daha 5, 2, 3 daha 5, 5, 5 daha 10 birim uzunluğunda. 3, 6, 9 birim uzunluğunda. A şıkkının uzunluğu daha fazladır birim olarak. Dolayısıyla noktaları da fazla olacaktır çocuklar. Hangisinde nokta modeli yoktur? Noktayı tarif ediyor bize. Gördüğünüz gibi noktalı harfler I ve Ö ama U'da herhangi bir nokta yoktu. Ü deseydi bu da noktalı bir harf olacaktı çocuklar. Yukarıdaki radyo anteni bize neyi modelliyor aslında bunu soruyor. Gördüğünüz gibi başı belli ama diğer ucunu çektikçe uzuyor. Bu bize ışını tarif ediyordu çocuklar. Doğru parçası değildir. Çünkü çektikçe daha da uzayabilir. Doğru parçasında iki ucu da sınırlıydı.
Doğru da değildir çünkü buradan öbür tarafa doğru bir uzama görmüyoruz. Tek taraflı bir uzama vardır. Altıncı soruda ise bu yol çizgilerinin hangi modele örnek olduğunu soruyor. Yolda iki ucunun da ok şeklinde ifade edildiğini görüyorum. Çünkü bu yöne doğru baktığımda uzadıkça uzuyor. Yine bu yöne baktığımda da uzadıkça uzuyor. İki ucu sınırsız olan şeklimiz doğruyu temsil ediyordu. Bir ucu sınırlı, diğer ucu sınırsız deseydi ışın, doğru parçası ise iki ucu da sınırlıydı. Yukarıda verilen çizgi modelleriyle örnekleri eşleştirelim diyor. Doğru parçası ışın ve doğru modellerini aslında soruyor. İki ucu açık kalem. İki ucu da açıksa sivri olduğunu gösteriyor. Bu model bize iki ucu da oklu bir şekli gösteriyor demektir. Bu iki ucu oklu şekil doğruyu temsil etmektedir. Güneş ışınları dediği zaman da çıkış noktası belli ama ne kadar uzağa gittiğini bilemiyoruz. Yani onu okla gösteriyoruz. Bir ucu belli, diğer tarafa doğru okla gösteriliyor. Çünkü uzunluğunu bilmiyoruz. Bu modelde bize ışını temsil ediyor çocuklar. Doğru parçasıyla çerçeve kenarı kaldı. Evet, çerçevenin başı sonu bellidir çocuklar. Dolayısıyla 1 numarada C'yi temsil edecekti. Eleme yöntemimizi kullanalım. 1 numara C demiştik. Bakın 1 A'yı gösteriyor, 1 B'yi gösteriyor, 1 C'yi gösteriyor. Hemen buradan cevabımızı C olarak işaretleyebiliriz. Aşağıdaki çizgi modellerinden hangisi yanlış isimlendirilmiştir diyor. İsimlendirmeyi şöyle belirtmiştik. Noktaları isimlendirirken büyük harf kullandığımızı belirtiyorduk. Yani buna A noktası diyorduk. A'yı büyük ifade ediyorduk. Ama diğer şekillerde doğru, ışın ve doğru parçasında küçük harfler kullanıldığını belirtmiştik. Sorumuza geri dönecek olursak B doğrusu küçük harfle belirtilmiş, bu doğrudur. C doğrusu yine küçük harfle belirtilmiş ama burada A doğrusu büyük harfle belirtilmiş. Büyük harfler sadece noktada belirtiliyordu çocuklar. Yukarıdaki modellerden kaç tanesi ışın modeliydi? Işını şöyle tarif etmiştik. Bir ucu sınırlı, diğer ucu ise okla gösteriliyor diye tarif ettik. Şimdi baktığımız zaman iki ucu da sınırlı elendi, iki ucu da ok elendi. Bir ucu sınırlı, diğer ucu ok. Doğru. Bir ucu sınırlı, diğer ucu ok. Doğru. Bir ucu ok. Burada gözükmemiş. Burası da sınırlı. Diğer ucu sınırlı. Bu da doğru cevaptır. 1, 2, 3 tane ışın modeli vardır deriz çocuklar. Evet, bu da son etkinliğimiz olsun çocuklar.
Yukarıda verilen kalemlerin doğru, doğru parçası ve ışın modelleri olarak sınıflandırılması aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir diyor. Şimdi şekilleri incelediğimizde bir ucu sınırlı, diğer ucu oka benziyor. İki ucu da sınırlı, iki ucu da oka benziyor. Evet, şimdi bir ucu sınırlı, bir ucu ok. Buna biz ışın diyorduk. İki ucu da sınırlı, doğru parçası diyorduk. İki ucu da okla gösteriliyorsa bu da doğruyu temsil ediyordu. Sarı ışını temsil ediyordu dedik. Bu elendi, bu elendi. Bakın eleme yöntemiyle direkt cevabımız çıkıyor zaten. Evet çocuklar, bu dersimizde nokta, doğru, ışın ve doğru parçasını nasıl çizdiğimizi ve nelere dikkat etmemiz gerektiği hakkında birkaç örnek verdik. Tabii ki bir önceki dersimizde modeller üzerinde anlatırken de hafif değinmiştik ama bu dersimizi sadece bu şekilleri nasıl çizdiğimizi göstermeye çalıştım. Tek bir tarafa doğru çizilmiyordu. Her tarafa doğru olabilirdi. Buna dikkat ediyorduk. Bir de isimlendirirken sadece nokta büyük harfle gösteriliyor. Doğru, ışın ve doğru parçası küçük harflerle gösteriliyordu. Bunu belirtmiştik. Okunurken A noktası, B doğrusu, C ışını, D doğru parçası şeklinde de okunduğunu belirttik çocuklar. Evinizde kareli defterinizi açıp nokta, doğru, ışın ve doğru parçası şekillerini bolca çizerek bu konuyu daha da iyi öğrenebilirsiniz çocuklar. Farklı kaynaklardan bolca etkinlik çalışmanızı da öneririm çocuklar. Evet, bu dersimizde kullandığımız materyaller için Arı Yayınları ailesine teşekkür ediyorum ve bir sonraki dersimizde görüşmek üzere diyorum çocuklar. Sevgiyle kalın.